Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba yarışı oynuyoruz. Sesi çok fazlaymış. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba yarışı oynayacağız. Gece vardiyası ve otuz dört F G'mize gideceğiz bir yere. İşte geleceğiz. Şimdi ilk başta hadi gelin çıkalım buradan. Gelin. Bak işte, önce sağa dönelim. Şimdi sağda çok güzel şeyler de çıkabiliyor. Ama şuradaki eli koyuna bak. Eli koyun işimi görür. Şimdi daha bakın. Ben bütün paramı bu arabaya harcadım. Boyasını harcadım. Boyası tekerlekleri harcadım. Bayağı hızlı gidiyor araba tekerlekleriyle. Bak bastım ya. Ananı. Çok fena girdik duvara ya. Arkadaşlar bu video kesinlikle küfür içe içere içerebilir. Kendimi tutamam. Çok sinir olduğum bir olay çıkacak. Arabanın bu yağmurlu havalarda kayıp kaza yapması gibi. Zaten yağmur yağmış. Yerler ıslak. Yine mi ya? Amk diyeceğim yani artık. Amk. Amk. Amk diyeceğim ya. Bir türlü araba ilerlemiyor ya. Arkadaşlar bu direksiyon çok zor kullanılıyor oyunlarda. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Amacımız elli abone. kırk abone olmuşuz. Abone olanlara çok teşekkür ederiz. Şimdi araba çok gaz veriyor. Bak yine mi ya? Yine mi aynı yere geldik? Allah'ım bu sefer de şuradan dönek. Gitmek buradan dönek burada. Buradan dönelim. Biraz ilerleyelim. Hadi şuradan şöyle dönelim. Bence sol daha kıymetli gibi gözüktü bana. Basıyoruz. Ben butonlarımla daha iyi oynuyordum ama sizin şerefe bir şey oynayayım dedim. Direksiyon oynayayım dedim. elli abone olduğumuzda bir video gelecek. Ama oyun videosunun dışında bir sürü video atacağız. elli abone olduğumuzda elli abone olduğumuzda arkadaşlar tabii ki de bir oyun videosu gelecek. O da Super Bear Adventure ama hileli versiyonu. Yani çıkıp da annenin telefonundan, babanın telefonundan annen izin vermeden böyle paralı şeyler almayın. Anneniz izin verirse alın. Ama izin vermezse almayın. Bazen şakalar da yapabiliyor anneler. Onlara kanmayın. Babanıza sorun. Babanız hayır derse almayın. Çünkü baba ödüyor bütün faturaları. Babalar veya anneler ödüyor. Hangi, hangi yerde hangi birey çalışıyorsa o ödüyor. Yani kısaca bana abone olanlara çok teşekkür ederim. Onun dışında bu şunu biraz ileri çekeyim de şunu vites ayarlayayım. Tamam arkadaşlar. Tabii ki de amacımız elli abone olmak değil. yüz abone olmaktı. Ama dedim ben ablama. Ama bence bu takipçileri biraz zorlamayalım. elli abone olsun dedim. Zaten otuz abone, otuz, otuzdan fazla aboneydik. Ben dedim ablama, abla bak şimdi yüz abone olmasın da elli abone olsun. elli abone yani bayağı az kaldı. kırk son on abone. Annenizin babanızın telefonlarından abone olabilirsiniz bu kanallara. Yani çok teşekkür ederim şu ana kadar bana hep yardım ettiğiniz ve benim arkamdan yalnız bırakmadığınız için. Sizden çok teşekkür ederim. Küfür içermiyordu bu video. Sadece, sadece mutluluk videosuydu. Ama arkadaşlar bir dahaki videomuz Super Bear olacak. Super Bear'ın birinci bölümü gelecek. Sonra ikinci bölümü. Sonra da üçüncü bölümü. Böyle böyle gidecek işte kanalımız. Amacımız elli abone olmak. elli abone olduğumuzda canlı yayın çekebiliyoruz. O yüzden dedim. Ama istediğim zaman canlı yayın çekeceğim. İnşallah canlı yayın çekebilirim. Tabii ki arkadaşlar iki yüz abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. elli abone olduğumuzda da hiçbir yerimi göstermeyeceğim. Sadece canlı yayın açacağız. Canlı yayın açtı, açtığımızda da kanalımız çok büyük gitmeli. Bir dahaki araba videosunu DriveX olacak. DriveX daha, daha da şey vericiydi. Aslında bu araba oyunu da güzel.
Vites falan ayarlıyoruz. Tabii ki de arkadaşlar bu video onun amacı beş like almak. beş like alacağız. Haydi arkadaşlar, siz bastırabilirsiniz. Yeter ki siz bastırın. Ama yine de aynı yere geliyorum. Yine de aynı videolar geri gelecek. Tabii ki de araba bölümü, araba oyunu bölümü ikide şeyden gelecek. DriveX ve bu araba oyunundan konuşturacağım hepsini. Bu araba oyunlarında çok emeğim var. iki like hatta beş like geldi mi bu videoya? Drive, DriveX videosu gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam iki video Porto G S kanalında yayında olacak. Sadece yeni attığı videoya bakın. Yeni attığı videoya bakın. Çok güzel bir video. Ben bayıldım. Süper bir videosu atmış. Ama tabii ki de daha Süper birle sonuçlanmayacak bunlar. Attıracağım demişti. Şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar. Porto G S benim ikinci kanalım. Ben orada yüzümü gösteriyorum. Ama isteyen iki yüz abone de yüzümü görmek isteyen görebilir. Görmek istemeyen de görmeyebilir. Porto G S'de bir sürü kişi var. Ablam, ben, kardeşim ve kuzenlerim gibi kişiler var. Bayağı eski bir hesap. Bir yıl önce açmıştım ve hala da video çekiyorum. Ama arada bir çekiyorum. Çünkü babam çalışıyor, ben de çalışıyorum. O yüzden öyle arada bir video gelecek arkadaşlar. Çünkü zor durumdayım. Çünkü çalışıyorum, sabah erken kalkıyorum ve başım yorgun oluyor. Ben sadece pazar günleri izinliyim. Tabii ki de şu an bazenlere gitmeyeceğim. Gitmediğim günlerde de video çekeceğim. Herkes abone olduysa hızlanma senaryomuz başlasın. Bir sonraki arkadaşlar bir sonraki de geçelim. Şimdi şöyle hızlanıp bir duvar taşıyalım. Hızlan bakalım. Böyle biraz döneceğiz. Arkadaşlar Car Parking Multiplayer üçte oyunun adı. Oynamak isteyenler orada girip oynayabilir Play Store'a. Arkadaşlar devam edebiliriz. Şu an şey, burada kuralları oyuna alacağım. Kırmızıya geldim. Ben de bir şöyle geçeyim.
Piano Night.
Birazcık hızlanalım. Kaldırıma taştıkları gül mü gül mü? Video çekiyorum diyorum, geliyorum ya hala ya. Ama sesini kıs gel. Arkadaşlar kardeşim az önce bir Brawl Stars oynuyordu. Bayağı sesi vardı. İnşallah gelmez bir daha. Biz onu hazır ettik çünkü. Devam edelim arkadaşlar. Biz onu umursamayın siz. Çok fazla ses yapıyor zaten. Geceleri de zaten beni uyutmuyor. Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yanıyor. Geçmesene. Yeşil. Tamam. Tamam kamyonet. Şöyle kaldırdım. Kamyonet havaya kalktı. Ben geçemiyorum şu an. Kamyonet bir gaza bas. Beni benim önümü çöktürdün. Yani sen lan kamyonet. Senin yüzünden geç kalacağız şimdi yeşil yeşil. Hızlan biraz hızlan. otuz bir hızla gidiyorsun zaten. Hızlan lan biraz. Şaka şaka geçeceğiz şimdi. Benim adım otuz dört. Benim adım zaten zaten player falan. Ben de çok arkadaş oynamıyorum. Fazla sunucu sunuculara girerim sanmıyorum. Şimdi sıkıntı yaratmıyorum. Şöyle basalım gaza. Arabam yapar. Uy, şöyle basıyordum ya. Şöyle bassaydım ha. O. Arkadaşlar dediğim gibi amacımız elli aboneydi. Tabii ki de amacımız yüz aboneydi. Ablam değişti, ben değiştirdim abone sayımızı. En son baktığımda otuz sekiz aboneydik. üç kişi nereden abone olduysa olmuşlar ve kırk abone olmuşuz. Siz de hepinize çok teşekkür ederim. elli abone olmak için bana ben de takipte kalın. Yeni videolarımızı izlemek için takipte kalın. Sizi çok seviyoruz. Hadi görüşürüz.